Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber sizin de ekranlarda ve videonun kapağından anlayacağınız gibi yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Öncelikle bu serinin devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Gerçekten seviliyorsunuz. Şimdi uzun zamandır, yaklaşık bir aydır devam etmeyen bir F C Mobile serimiz vardı. Ben oyunu unutmuştum. Bir aydır hiç oynamadım. Oyuna bir sürü etkinlik gelmiş geçmiş. Neler yaptığımızı gerçekten unuttuk. O yüzden sıfır kadro kurdum. M-Tech City adında logomuzda Charlotte Football Club'ın logosunu buldum. Aradım logoları, özendim ve böyle bir logo buldum. Bakalım sizlerle eski hesabımıza, eski günlerimize dönmeye çalışacağız. Şimdi İlk başta klasik olarak eskiler gibi takımımızı göstermek gerekirse oyunun başlangıç takımı var. İlk başta efsaneler listesine gelelim. Ben yeni etkinliği çok anlamadım. Aranızda anlayanlarınız varsa bana bildirirseniz çok çok sevinirim. Burada herhangi bir şey yok şu an. Görünüşte şöyle baktığımızda yok herhangi bir şey. İkon koleksiyonu tarafında Bir sus ya, bir sus, sus. İkon koleksiyonu tarafında da puanlarımızı harcıyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi burada yüz Bergkamp var. Bu Bergkamp'ı alınca ne oluyor bakalım. Oyuna girmemenin sıkıntısı işte bu şu anlık. F C Mobile videosu çekmeyi unutmuşum diyebilirim. Garip geliyor şu an. Bu arada parmağımı çatlattım. S-, e, sağ baş parmağımda bir serçe parmağımda bir çatlak var. O yüzden bir, bir hafta kadar Minecraft bölümü gelemeyecek. Bunu da söyleyeyim. F C Mobile serilerini daha ön planda göreceksiniz bu süre içinde. Şimdi yüz Bergkamp'ı aldım mesela ben buradan. Aldıktan sonra ne oldu? Buraya yerleşti Bergkamp. Ve takım geni dokuz oldu. Ha, anladım. Burada o gördüğümüz oyuncular fotoğrafı arttırıyor. Ödülleri değiştir deyip yeni adam mı açıyoruz? Evet, bu sefer de Peter Cech ile Michael Owen geldi. Anladım mantığını, güzel. Burada kazandığımız puanları burada çatır çutur yiyoruz. Şimdi Michael Owen'ı da alabileceğiz elimizdeki puanlar sayesinde güzel bir şekilde. Bakalım ilk günden nasıl bir takım kurabileceğiz. Buradan Michael Owen'ı da aldığımızda Takım on sekiz gen oldu. Bir oyuncu dokuz veriyor anladığım kadarıyla. Güzel. Sonra buradan da en sonunda oyuncu seçim haklarımız varmış. İkon galerisi tarafına baktığımızda bakalım ikon galerisinde de burada aldığımız oyuncular var. İlerlemelerden de buradan ödül alıyoruz. Aynı şekilde oradan oyuncu kartı toplayarak. Güzel. Baktığımızda kedicik forması, sevimli bir forma var burada. Şimdi bu puan ne aga? yüz altmış dokuz. Bu diğer tüm mücadele fişleriyle takas edebileceğin çok yönlü fiştir. Evrensel fişler ikon günlüklerindeki beceri oyunlarından, maçlardan ve Division Rivals'tan kazanılır. Biz bunu nerede harcıyoruz? Ya bu Division Rivals fişi olarak değiştirildi mi? Yeni mi geldi? Onu bilmiyorum. Onu yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Şimdi oyunda az etkinlik var biliyorum. O yüzden ikon günlükleri tarafına girdiğimizde Steven Gerrard var. Steven Gerrard'da burada şöyle baktığımızda bir şey yok. Ana bölüme baktığımızda ana bölümde burada ödüllerimiz var. İlk başta doksan dörtlük bir paketimiz var. Takıma ilk güzel oyuncusunu katalım. Bakalım ne yolu göreceğiz. Tots geliyor. Yılın takımından Sırbistan'dan M O Al Hilal Milinko Savic mi? doksan dört Milinkovic Savic'i buradan takımımıza kattık. Buradan aynı şekil şöyle sekiz forma Steven Gerrard'ın galiba forma numarası sekiz. Onun ödülünü alıyoruz. Buradan da bir adet bayağı bir oyuncu, aslında bir adet değil bayağı bir oyuncu aldık bunlar sayesinde. Burada da her adamı kendi karakteriyle oynuyoruz. Etkinlikleri dün yaptım ve videoyu bugün çektiğim için etkinlikler yenilenmiş. Bir dahaki günün, hani bir dahaki videonun etkinlikleri de burada sizlerle burada yapacağım ve bir dahaki bölüm için hazır olacağız. Şimdi baktığımızda burada hikayesi var Steven Gerrard'ın. Güzel olmuş aslında, beğendim buraları. Baktığımızda da başka etkinlik yok. on bin cevherimiz var. Onları harcayacağız. Ondan önce videomuz on beş dakikayı geçmiş bile. F C Mobile videoları benim kanalda süresi geç nasıl olduğunu anlamadan süresi gerçekten geçiyor güzel bir şekilde. Şimdi buradan uzatmalar kısmından ödülümüzü alacağız. Ama hala bizi bekletiyor. Tamam, güzel, ücretsiz. yetmiş doksan beş. Buradan doksan üstü tutturur muyuz derken yetmiş iki Lewis Potter'dan Brentford'dan alıyoruz. Buradan çıkalım. Çok yerde kırmızı yanıyor. O yüzden ilk başta pazara girelim.
Pazarda bu arada oyuna çok yüksek overall'lı kartlar gelmiş. Onları da gördüm. yüz altılara kadar çıkmışız. Bu da güzel bir haber bence oyun için. Burada dün görev yapmak için bir oyuncu satmıştım. O gelmiş. Bizim takımda satılabilir herhangi bir oyuncu yok şu anda. Tabii ki de yeni başladık. Buradan da bir şey gelmedi. Etkinlik biraz yeni başlayanlar için sönük kalmış. İkon günlükleri, ikon serüveni falan. Buradan günlük bonus takasla başlayalım. Aga eski takaslar be. Şimdi buradan bastık. Güzel bir oyuncu tutturursak buradan çok çok iyi olur. Hadi oğlum, yeni başladık. Bir doksan üzeri oyuncu bizi çok mutlu eder. seksen dört. Ruben Neves'le anlaşıyoruz. Bu paketleri büyük ihtimal yapamıyoruzdur zaten. Önceki paketlerden neler istediği belli olur. Şimdi geri kalan her şey bittiğine göre asıl maceraya, mağazamıza dönebiliriz. Mağazada doksan beş yüz bir üç bin cevhere açılan paketimiz var. Buradan ilk videoya özel güzel bir oyuncu çıkarabilecek miyiz? Edin Dzeko'nun doksan dokuz kartı varmış bu arada, çok güzel gözüküyor. Bakalım güzel bir şey çıkarabilecek miyiz ve bastım. İlk başta galiba çöpleri alıyoruz. Ve geçtik. Geldi baba paketimiz. Bu paket şu anda videoya like atıp beş yüz abone yolunda iki buçuk saniyenizi ayırıp bana abone olanlar için geliyor. üç, beş, sekiz, on bastım. Hadi be oğlum. Evet, yola gidiyoruz. Ne yolu geliyor? Bir ekran karardı da. Acaba yeni etkinliğin yolu mu? Oy, yol çok iyi. İtalya'yı gördük. Sağ bek. Milan doksan beş Florenzi. Florenzi bizim için mükemmel. Takım zaten sıfır. En kötü overall'ı çıkarsak da doksan beş bile bizim için şu anlık çok çok iyi. Şimdi günlük limit bir olan dört bin cevherlik paket var. Bunu da açalım. Bu direkt geliyor. İnşallah yola gideriz derken yola bile gitmedik. doksan ikili stoper Mangana geldi. Güzel, takıma katı, takıma katabileceğimiz oyuncular geliyor. Nihayetinde baktığımızda burada başka bir seksen yedi paketi var. Hadi bunu da açalım. Video için bunu da yapıştıralım aradan. Aha, buradan yol. Güzel. Ne yolu geliyor seksen yedi paketinden? Euro yolu Türkiye. M O. Hakan mı Arda mı? Orkun mu? doksan yedi Hakan Çalhanoğlu, ne diyorsun? Oha.
Oha, bir de satılabilir. Wow. Şansa gel. seksen yedi yüz birden doksan yedi Hakan Çalhanoğlu. Oha. İşte şans. Milli gururumuzu, oha lan, çok yüksek overall'lı bir oyuncuyu ilk bölümden kadromuza kattığımıza göre o zaman şöyle bir kaleciden başlayarak takımı güçlendirmeye başlayalım. Kaleye Sapanos geldi. Macaristan milli takımından. Sol beke Robertson seksen altı overall'ıyla Liverpool'da oynayan sol bek. Takımımız altmış altı gen. Sağ bekten devam. Sağ beke doksan beşlik sağ bek Florenzi'yi koyduk. Gerçekten takımımızın ilk bel kemiği oldu. Daha kartı bile yüklenmemiş adamın. Buradan değiştir dediğimizde ilk stoperimiz doksan iki Mangana. Onun kartı yüklenmiş, garip. Gerçekten garip. Yanına da şöyle değiştir diyerek doksan seksen dokuz overall Van Dijk geldi. Bu arada stoperlerimiz başlangıç aşaması için fena değil. İyi sağ bekimiz, iyi stoperimiz var. Bunlar biraz kalacaktır bizde. Geldik orta sahaya, göz bebeğimize. Şuraya bir Hakan Çalhanoğlu'nu koyduk doksan yedi overall'ıyla. Şaka gibi aga. Yanına doksan dört overall'ıyla Milinko Savic gelecek. O da mükemmel. Merkez ofansif orta sahaya da seksen üç Marco Reus, merkez ofansif orta sahaya güzel bir şey çıkaramamışız. Sol kanat. Sol kanattaki ismimiz Chiesa mı Vinicius mu? Ben Vinicius'u daha çok severim. O yüzden Vinicius olsun. Takımımız seksen altı geni gördü. Forvetimiz doksan overall'ıyla Harry Kane oluyor. Ah be Kane'im yine kupa alamadı. Önceki sezon. Yeni sezonda bakalım. Son olarak da sol kanadımızda, sağ kanadımıza doksan beş Berardi geliyor ve takımımız kaç gen olduk? doksan bir overall oluyor ve yetmiş bir milyon değere geliyoruz. Ama öncelikle benim yapmak istediğim bir şey var. Bir adet Mascherano'm var. Ben de yeni gelen Hakan'ımızı doksan sekiz overall'a basıyorum. Mükemmel. doksan sekiz overall Hakan Çalhanoğlu takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Şöyle pasın geliştirelim. Sen bu orta sahasın.
Baktığımızda takımımıza gen faydası oldu mu? Gen faydası olmadı ama mükemmel bir oyunu bizi uzun süre bizi oyunda tutacak bir kartımız oldu ilk bölümden. Her bölüm böyle güzel bir iki kart çıkartırsak takımımızı gerçekten çok güçlendirmiş oluruz. Bu arada paket açılımı devam edecek. Buradan elmaslar geldi. Hakan Çalhanoğlu'nu çıkardığımız satılabilir paketi iki bin iki yüz elli cevherlik paketi biraz daha denemek istiyorum. Hani o şansı Hakan Çalhanoğlu çıkardıysak bilmiyorum ya, bir şeyler daha tutturabiliriz diye umuyorum. Burada paketimiz. Hadi oğlum. Yine güzel bir şey tuttur. seksen yedi yüz bir. üç, beş, sekiz, on dedim, bastım. Yola gitmedik bu sefer. seksen sekiz Perisic. Tekrar bastım. Bu son hakkımız. Hadi oğlum. Hakan'da çok mu şanslıydık acaba? Bastım. Bir yol görülür mü? Görülmedi galiba. Hakan'da çok çok şanslıydık. seksen yedilik Sao falan filan çıkardık buradan da. Şimdi bayağı bir oyuncumuz oldu. Baktığımızda herhangi bir takası yapabiliyor muyuz acaba derken yok. doksan dörtgen oyuncu falan istiyor buradaki takaslar. Mascherano için dört yüz elli istiyor. dört yüz elliyi nasıl elde edebilirim? Şöyle seni koy. En yüksek overall'ları koysam dört yüz elli etmeyecek büyük ihtimal. dört yüz kırk bir oluyor, yine olmuyor. O zaman yapacak bir şey yok. Bugünün efsane F C Mobile videomuzun da sonuna geldik. O zaman ne diyelim, bu tarz daha fazla F C Mobile videolar için, efsanenin kaldığı yerden serüvenine devam etmesi için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bye bye.